Evet arkadaşlar. Bugünkü videoda 2001 model 255'lik ep çift sürme çekeceğiz. Daha önce bu tarlada 97 model 240'la video çekmiştik. Onu da videoda paylaşmıştım YouTube'da. O motordan pek fazla randıman alamadık. Onu sattık. Daha güçlüsü olsun dedik. Tarla biraz yaş. Şoför 97'yi kullanan şoförle aynı. Yine babam kullanıyor. Tek kulağa sürüyoruz. Bizim burada böyle derler. Bu traktörlerin pek fazla bir videosu yok internette. Özellikle orijinalden kabinli olanları yok, bu denk geldi bize. Bu şekilde aldık. Şu anda 1.5'la sürüm yapıyor. 240'lık bu tarlada birinci viteste sürüm yapıyordu. 97 model kara şanzıman. Biraz boğuluyordu. Hatta videoda işte amca gaz vermiyor falan diye öyle bir söylemişlerdi. Babam gene aynı 15 gazla 14 gazla falan sürüm yapar. Bununla da aynı şekilde, bu 62 beygir galiba. Öyle söyleniyor. Bunda öyle bir boğulma yok. Biraz 2 gün önce tarla sulandı. Biraz yaş çıkıyor. Traktör patinaj yapıyor ama boğulma yok.
Orta kolu mu kısacaksın?
Saman bir hangar. Sevgili bir hangar. Neye bakıyor? Hangi şerefsiz bir şey yapıyor yani?
İşte traktör bu şekilde. 255 F'lerin vites sistemi. Kapının pistonu kırıldı. Onu yaptıracağız. Sonuna kadar açılıyor. Arkadaşlar bu traktörlerin askı pedal olanları var. Bizimki o bildiğimiz 240'ların askı pedal olmayan modelinden. Beygirini tam biz de bilmiyoruz. Bilen varsa yorumlara yazsın. 62 beygir falan diye söylemişti galerici bize alırken. Ama şu anda aynı saban, aynı pullukla ünlü marka 3'te 10 numarayla 240'lığa göre daha rahat gittiğini söyleyebilirim. Biraz fazla yaş. Zaten şöyle bak görünce de anlarsanız.
Biraz duman atıyor. Bir pompa ayarı yaptıracağız. Onlar da bu traktörlerle daha değişik sapluluklarla sürüm yapanlar varsa bizde 10 numara var. 9'lu 4'lü 9'lu mu alsak alalım diye düşünüyoruz. Bu traktörlerle sürüm yapanlar varsa yorumlara yazabilir. Şu tür pulluk daha iyi olur şeklinde. Bunun bıçakları eskidi galiba. İlk etapta zor batıyor biraz. Bayağı bir duman var.
Arkadaşlar 240'lara göre çok seri bir traktör olduğunu söyleyebilirim. Ana 3 vites var. Sonra buçuklar var. Bayağı kuvvetli bir traktör. Yani remork takılı 240'ların hiç gidemediği yokuşlarda bu bayağı böyle iyi gidiyor. Kullanan varsa yorumlara yazarsa çok süper olur. Biz de öğrenmiş oluruz. Çok bildiğimiz bir traktör değil. Tavsiye üzerine aldık. Dediler ki 255 EP'ler daha güçlüdür. Yakıt konusunda tabii daha yeni olduğu için çok anlamış değiliz. 240'lara göre daha fazla yakıyordur büyük ihtimal. Babam bir düz birle deneyecekti ama denemedi herhalde. Buçuklu birle şu anda sürüm yapıyor. Düz birle çekim yapar mı? Bir söyleyeyim bakayım. Düz birle bir zorlasın bakalım çekecek mi? Birine çeksene. Bir. Bir, bir. Birle bir zorlasana çekecek mi? Birle. Bir, bir. Saban biraz batmıyor buralarda. Evet arkadaşlar düz birle. Evet düz bir. Tamam. Evet arkadaşlar düz birle yemedi.
Ama zaten bunun buçuk birli de tahminimce 240'ların kara şanzıman olanların birinci viteste aynı gidiyor gibi geliyor bana. Hatta belki bir tık seri bile olabilir. Çünkü 97 biliyorsunuz videosunu çekmiştik onun. Şu anda geri vites de gene buçuklu geri vitesiyle gidiyor. Bence gayet seri seri gidiyor. Tarlamız toplamda 3 dönüm arkadaşlar. Bizim burada araziler biraz küçük. Köyümüz bu tarafta, şu tarafta kalıyor. Kulluğun bıçakları eskidi galiba. Böyle değildi bu. Daha iyi batıyordu. Biz mi ayarlayamıyoruz? Gerçi yıllardır da kullanıyoruz ama kulluğu. Arkadaşlar götürdüğü alan da tahminimce tam arka tekerin oradan siliyor gibi ya. Bir tane 4 ton numara var köyümüzde bir arkadaşta. Onu deneyecektik. Sonra babam vazgeçti. Çekmeyebilir diye. Yani çekenler, kullananlar varsa bu traktörde. Sanırım 260 Gold'lar da hemen hemen aynı yapıya sahip. Beygir biraz daha fazla diye biliyorum. Kullandığı arka lastikler bunlar 14 928. 260 Gold'lar da sanırım bu şekilde bir lastik ebatı kullanıyor. Yani ben yürüyerek neredeyse zor yetişiyorum gibi ya arkasından. Bence gayet seri gidiyor. Yani 14 gaz ya da 15 gazlıdır. Babam fazla gazlı sürüm yapmaz. Ya bu traktörlerin torku nedir onu bilmiyoruz. Maksimum torku hangi gazla sağlıyor onu bilmiyoruz. Bilenler varsa yorumlara yazarsa süper olur. Biz de öğrenmiş oluruz. Kullandığımız traktörün beygir gücü ben 62 ya da 62,5 olarak biliyorum. Kimi 58 diyor. Öyle mi değil mi biliyorsanız yazarsanız memnun oluruz.
Şu an ilk izlenim bence güzel gidiyor. Yani 240'a göre gayet güzel ama daha farklı traktörler, New Holland'lar falan aynı beygir güçlerinde belki daha iyi olabilir. Bizim buralarda New Holland pek tutulmuyor. Amasyalıyız biz. Ya tutulmuyor dediğim traktörün kötü olduğundan değil. Bizim buraların engebeli arazisi çok olduğu için yakıt konusu biraz önemli bizim buralarda. O yüzden genelde 240'lık, 135'lik Massey Ferguson kullanılıyor. Bu da bizim köyde ilk 255'lik. Hep bizde başka yok köyde. Birkaç tane 4 çeker var. Onun haricinde genelde 240'lık. Aynı beygir güçlerinde belki New Holland'ların traktörleri daha iyi çifte gidiyor olabilir. Ama onların yakıtları birazcık daha normal kullanımda daha fazla diye biliyorum. Öyle duyuyorum. Bir tane 540'lık Fiat var köyde. Başka da New Holland olarak bir tane TT50 var diye biliyorum. Kıyaslama yaptıklarında işte yola giderken olsun, tarlalara gidip gelme konusunda o daha fazla yaktığı söyleniyor. Ama ben hiç kullanıp denemedim. Arkadaşlar genel olarak traktör bu. Özelliklerini detaylı bilen varsa beygir gücünü, maksimum torkunu yazarsanız memnun oluruz. 3'lü 10 numarayla çift sürüyoruz. İşte 4'lü 9 numarayla süren var mıdır? Arkadaşlar başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.